Yüzyılı aşkın bir süredir sarılık ve karaciğer hastalıklarına iyi geldiği için Diyarbakır, Bingöl, Elazığ, Muş, Batman ve Mardin, Şanlıurfa gibi illerden her yıl binlerce kişinin ziyaret edip şifa aradığı Ayn Karis Havuzu bu yılda birçok ziyaretçisini ağırlıyor. Buraya gelen aileler hem şifalı sudan içiyorlar hem de havuz tarafında suya girip piknik havasında vakit geçiriyorlar. Ailesiyle gelip piknik yapıp şifalı su içtiklerini söyleyen Vedat Yıldız, sarılık hastalığına iyi geldiği için birçok ilden geldiklerini ifade etti.
Daha önceden de biliyorduk. Buranın sarı hastası e, şifalı su olduğunu zaten biliyoruz. E, birçok ilden buraya geliyorlar. Ta Urfa'dan, e, Mardin'den, Batman'dan e, millet buraya geliyor. E, günümüzde zaten daha önceden mesela bizim büyüklerimiz diyordu. E, sarı hastası olduğu zaman sabah erkenden gelip ani bu suya girdiğin zaman sarı hastası geçiyormuş diyorlardı. Biz o kadar yani biliyoruz. Ee, geldik burada e, bir pikniğimizi yaptık. Ailece de geldik. E, pikniğimizi yaptık. Ondan sonra suyumuzu içtik.
Çocukların şifalı içme suyuna gelip yüzmeleri sıcak havalarda hem serinletti hem de eğlendirdi.